Geçen sene yani sadece Cenab-ı Hakk'ın yani şeyi bir Allah'a şükür olmak üzere ve karşı tarafa da teşekkür olsun diye söyleyeyim. Geçen sene Almanya'ya gittiğimizde işte Aralık ayıydı biliyorsunuz. İşte bir yirmi yirmi beş gün önce yine oradaydık. Her defasında dinleyenlerin kalitesi çok yükseliyor. Ve çok önemli, etkili insanlar geliyor Allah'a şükür. Yani sıradan bir ilmi toplantı şeklinde olmuyor. Geçen sene din devlet ilişkileri konusunda benden konuşma istemişlerdi. Konuşmanın arkasından ama Almanlar, Almanya'da yaşayan bizim vatandaşlarla görüştüğümüz zaman üniversitelerde, da geçen sene de anlatmıştım, hatırlarsınız bazılarınız. Üniversitelerde başörtüsü yasağı getirmeye hazırlanıyordu şeyler, Alman hükümeti. Gerekçe de şuydu, kendi ülkelerinde verilmeyen hürriyeti biz niye verelim? Din devlet ilişkileri konusunda bizi dinlediler. Arkasından dekan kalktı, fakültenin dekanı. Böyle izleyici işte herhalde bu, bu kadar bir dinleyici var mıydı yok muydu ama yani böyle buradan biraz daha büyük bir salondu. Şimdi <clears throat> izleyici ne kadardı, daha az olabilir, bilmiyorum artık da. Önemli değil ama kal- çok kalitesi yüksek bir izleyiciydi. Dedi ki sizi dinledim dedi. Başörtüsü dinin esasından değil, yasaklanabilir dedi. Böyle bir kanaate vardım, ne dersiniz dedi. Dedim ki bakın, Türkiye'de bana bu soruyu soranlara şu cevabı veriyorum. Başörtüsünü yasaklamak mı istiyorsunuz? Hemen anayasadan din hürriyetini çıkarın ve yasaklayın. Olur mu öyle şey diyorlar. Tamam. O zaman daha kolay bir yol söyleyeyim size. Kur'an-ı Kerim'de başörtüsünü emreden ayeti çıkarın. Bu ne demek? Böyle şey mi olur? O zaman bu işten vazgeç. Allah'ın dinine karşı mücadelede kaybeden devamlı ona mücadele veren olmuş olur. Başkası olmaz. Orada dekan dedi ki ben çok iyi anladım. Demek ki eğer bir ülkenin anayasasında din hürriyeti varsa başörtüsünü yasaklayamaz dedi.
Tekrar gittiğimizde, geçen de de işte Halit Bey burada mıydı? Geçen de de ha burada, evet. Halit Bey'le beraberdik orada. Geçen de de gittiğimizde soruşturduk. Geçen seneden bu zamana bu konudaki dedikodular kesilmiş. Artık daha başörtüsüyle ilgili yasaklama masaklama yok. Şimdi tabii meseleyi ciddiyette ele aldıkları zaman öyle olur. Ama biz orada şunu da yapabilirdik değil mi? Cambazlık yapabilirdik. Onlara şey yapmak için, hoş geçinmek için. Gelip burada da size karşı da derdik ki işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Ne olurdu? Ne olurdu? Futbol topu gibi her rastlayan daha her önüne gelen en hızlı tekmeyi kim vurur diye hesabını yapıyor değil mi yukarıda? <laughs> Biz de futbol topu gibi oluruz. Birisinin ayağında patlardık sonunda. Onun için siz <coughs> doğru olursanız karşınızdaki de insan. O dürüstçe inancını ifade ettiği zaman o kişinin kişiliğinde bir problem yok. Yalan söylemiyor. Gerçeği söylüyor. Onunla rahat konuşabilirsiniz. Ama birisi yalan söylüyorsa fıkıhta şöyle bir şey vardır. Bir insan hangi günah işlerse işlesin, tevbe eder, ıslah olursa o kişinin şahitliği kabul edilir mahkemede. Ama yalancının şahitliği tevbe etmekle kabul edilmez diyor. Niye? Tevbesi yalan olabilir diyor.